Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda bu aralar neler yaptığımdan bahsedeceğim ve birkaç tane haberim olacak. Öncelikle yeni Mutlu Oyun Programlama videosu çekemediğim için sizlerden özür diliyorum. Bu aralar çok fazla yoğunum. Aynı anda üç tane proje üzerinde çalışmam gerekiyor. Eğer vaktim olursa C plus plus ile oyun yapımına dair videolar çekmek gibi bir planım var. Çünkü gördüğüm kadarıyla buna talep epey yüksek. Şimdi haberler kısmına geçelim. Aslan Game Studio için ayrı bir YouTube kanalı açtım. Bu sayede oyun videolarım ile Mutlu Oyun Programlama videolarımın birbirinden ayrılmasını sağladım. Böyle daha profesyonelce olacağını kanaat getirdim. Bu yeni kanalın linkini aşağıdan açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Şimdi Pawn of Death'ten haberler vereyim. Oyunun sinematikleri neredeyse tamamlandı. Oyunun Türkçe seslendirilmesini bitirdik ve sinematiklerden geriye bir tane animasyon düzeltilmesi kaldı. Fakat oyunun Early Access'ten çıkmasını engelleyen başka sorunlar ortaya çıktı. Oyunun yapay zekası eleştiriler aldı. Özellikle satranç oyuncuları oyunun yapay zekasını çok zayıf buldu. Ve benim bu yüzden bu yapay zekayı biraz daha geliştirmem gerekiyor. Bu yapay zekayı Minimax algoritması ve Alpha Beta Pooling algoritması ekleyeceğim. Bu da demek oluyor ki oyunun altmış dört bölümlük senaryo modunu baştan yapmam gerekecek. Çünkü her bir bölümde yapay zekayı yenebildiğimizi garanti edebilmem gerekiyor. Bu yüzden oyunun Early Access'ten ne zaman çıkacağını öngöremiyorum. Yani çünkü yapılacak çok fazla iş var. Oyunun yeni Türkçe trailerını bugün Aslan Game Studio'nun kanalında yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Aklıma söyleyecek başka bir şey gelmiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.